Biz EBUL VEFA İnsani Yardımlaşma Derneği olarak yaklaşık sekiz dokuz aydır sahadayız yönetimimizle birlikte. Daha önce de üç yıldan beri ben bu işi tek başıma yapıyordum. Ve şu an dernekleştirmeye karar verdik ve biz dernekleştik. yedi yüz tane ailemiz var bizim Şanlıurfa genelinde. Eyyubiye ilçesinde yirmi beş tane mahallemiz var ve Haliliye ilçesinde on beş tane mahallemize hizmet veriyoruz. Şu an üç aylara girdik ve Ramazan'a az bir zaman kaldı. Bizim ağırlığımız yetimler, özellikle yetimlere yardım götürmek ve bu yedi yüz tane ailemizin içinde de yüzde sekseni yetim ve evde yalnız kalan teyzelerimiz var. Ve biz bu ailelerimize erzak dağıtımımız oldu. yedi yüz tane pakete yakın erzak dağıttık bu ailelerimize. Ve bu ailelerimize giyim dağıttık. Yetimlerimize alt üst kıyafet, eşofman takımları, kışlık ve yazlık bayramlıklarını aldık. Geçen yıl bayramlıklarını aldık biz. Ve bizlere gönderilen kurban adaklarını, kesimlerini yaptık. Bu ailelerimize et dağıttık. Ve inşallah önümüz Ramazan, bu ailelerimize yardımlarımızı götüreceğiz inşallah. Ve altmış ton odun dağıtımı yaptık bu kış. Sosyal medya hesaplarımızdan da paylaşımlarını yaptık. Ve on ton kömür dağıtımı yaptık. Ve Germuş tarafında yüz elli torba kömür, dokuz ton odun oraya ayrı dağıttık. Çare Derneği'nin desteğiyle bizlere destek verdiler. Allah kendilerinden razı olsun. Ve şu an bizim ağırlığımız bu ay erzak. Odunu durdurduk ve kömürü durdurduk. Şu an ağırlığımız bizim erzak, giyim ve et. Bizlere gönderilen adak kurbanlarının kesimlerini yapıp ihtiyaç sahibi ailelerimize dağıtacağız. Gerçekten bizim ailelerimizin durumları ağır olan ailelerimiz var. Hiçbir yerden yardım almayan ailelerimiz var. Perişan halde olan ailelerimiz var bu kış kapısında. Ve inşallah biz bu Ramazan'da ailelerimize yetişeceğiz, ulaşacağız. Kapılarına erzak, giyim, et bırakacağız inşallah. Bizim EBUL VEFA İnsani Yardımlaşma Derneği olarak yaklaşık sekiz dokuz ay önce de söylediğimiz gibi dokuz tane yönetim kurulu üyelerimizle birlikte gece gündüz demeden sahadayız. Akşam gündüz kapıları çalıyoruz. İhtiyaç sahibi ailelerimize yardımlarımızı götürüyoruz. Ağırlığımız erzak, giyim ve önümüz Ramazan. Buradan iş insanlarımıza, değerli abilerimize, ablalarımıza derneğimizi gelip ziyaret edebilirler. Kendi elleriyle kapıları çalıp kalpleri rahat etsin diye kendi elleriyle yardımları elleriyle teslim edebilirler. Bizim şu an depolarımız boş, erzağa ihtiyacımız var, giyim kıyafete ihtiyacımız var, ete ihtiyacımız var.
Gelsinler, bu aileleri ziyaret etsinler. Hep birlikte bu yetimlerin duasını bizle beraber alsınlar. Biz kendilerinin yardımlarına ihtiyacımız var. Bizim EBUL VEFA İnsani Yardımlaşma Derneği olarak Twitter hesabımız, Instagram hesabımız, Face'de hesaplarımız var. Bizleri oradan takip edebilirler. Bütün yaptığımız çalışmaları günlük on aileye yardım ettik veya yirmi aileye yardım ettik diye biz orada resimleri, videoları paylaşıyoruz ve WhatsApp'ta bizim durum atıyoruz. Oradan bizleri takip edebilirler. Kendi elleriyle yardımları yapabilirler. Allah kendilerinden razı olsun inşallah. Biz bu Ramazan'da değerli Urfalı iş insanlarımızdan erzak, giyim yardımı bekliyoruz. üç yıl önce bir ablamız bize ulaştı. Durumu gerçekten kötüdü. dört tane çocuğu vardı. Eşi engelli de hiçbir yerden yardım almıyordu. Ailenin evde oturacak halısı bile yoktu. Ben o ailenin resimlerini Face'de paylaştım sosyal medyada. Dedim ki bu ailemize anası babası hayrına yardım eden yok mu? Baktım ki çok kişi bana dedi ki Abdülkadir kardeşim telefon numaranı ver. Biz bu aileye yardım edelim. Kimisi erzak getirdi, kimisi et aldı o aileye. Bir değerli abimin hiç unutmamışım. üç yıl aradan geçmiş. O aileye ekmek fişi aldı. Evlerine tüp aldı. Ve ondan sonra benim o aileye duygulandım. Ve dedim ki ben bu işi yapacağım Allah rızası için. Bir aileyle başladım ve şu an yedi yüz tane aileye yardım götürüyorum Şanlıurfa'da. Bir aileyle yola çıktım ve şu an o ailenin üzerine orada duygulanarak bu işi sosyal medyada paylaştığım zaman baktım ki insanlar bana gerçekten güveniyor, inanıyor. Dedim ki ben bunu dernekleştirmeye karar vereceğim ve yönetimle beraber yedi yüz aileye yardım götürdüm inşallah.